Kendilerine başarılar diliyorum. Biraz da Milas Yörük Obaları Kültür Derneği'nden bahsetmek istiyorum bu arada. Ben Milas Yörük Obaları Kültür Derneği Başkanı Erkan Turgut. Anadolu Yörük Türkmen Federasyonu Genel Başkan Yardımcısı ve aynı zamanda Toroslar Yörük Türkmen Federasyonu Genel Başkan Yardımcısıyım. Ve bu birliktelikten güç doğduğuna inanıyorum.
Çamovalı Muhtarı Necati Pınar. Yörük Şenliği çok güzel bir şeymiş. Güzel katılımlar oldu. Herkesten Allah razı olsun.
Milas Çamovalı Yörük Obaları Kültür Derneği Mustafa Ali Damgalı. Evet, yeni kurulan bir derneğimiz. Heyecanlıyız ama bizim Çamovası'na önü çıkarmak için bu derneği kurduk, başardık. Siz değerli dostlarımıza, hele hele TV48'e teşekkür ediyorum bizi ekranlara taşıdığı için. Sizlerin çok önemi var. Bizler buraya yalnız başımıza çıkamayız. Sizler ekrana taşıyorsunuz. Sağ olun, var olun.
Ben Milas Yörük Obaları Kültür Derneği Başkanı Erkan Turgut. Aynı zamanda Anadolu Yörük Türkmen Federasyonu ve Toroslar Yörük Türkmen Federasyonu Genel Başkan Yardımcısıyım. Biz de federasyona bağlı dernekler olarak bir 13. derneğimiz de Çamovalı Köyü'nde kuruldu. Yeni kurulan bir derneğimiz. Başkanımız Mustafa Damgalı Başkanımız da daha önce bizim derneğimizle beraberdik. Hala da yönetimde. Muhtarımızla beraberiz. Bu derneğin başarılı olacağına inanıyorum.
Merhaba, ben Hüseyin Damgalı. Aslen bu köylüyüm. Uzun yıllar yurt dışında görev yapmak durumunda kalmıştım. Köyümüze döndük. Burada değerli muhtarlarım ve büyüklerimle beraber hem köyümüzü kalkındırmak adına, birlik beraberlik adına hem de kültürümüzü yaşatmak adına bir plan, bir projemiz vardı. Bunu bu dernek çatısı altında yaptığımızı düşünüyoruz.
Evet, güzel bir program oluyor gerçekten. Yörük kültürünün gelecek yüzyıllara, gelecek nesillere aktarılması adına bir girişim. Bence başarılı, umarım başarılı olur. Ben bu vesileyle gerek bu programı gerek böyle bir girişimde bulunan tüm katkı sunanları ya teşekkür ediyorum. Yörük ve Yörük kültürünün gelecek yüzyıllara da ulaşmasını ve
Şu anda aramızda Milas Kaymakamı Mustafa.
çocuklarımızın ve torunlarının da bu kültürle büyümesini çok arzu ediyorum.
Ben Yatağan Yörük Obaları Dernek Başkanı Bekir Sürücü. Mustafa Başkan dernek kuruyor. Onun davetlisi olarak geldik. Yönetimle beraber buradayız. Kendilerine destek olmak için geldik. Hayırlı olsun diyoruz.
Ata kültürü yörüklüğü devam ettirmeyin peşindeyiz. Bekir Başkanımla sürdüreceğiz Allah'ın izniyle.
Bu şenliklerin devam etmesini isteriz.
Biz Yörük Obaları olarak bir aileyiz, bir bütünüz. Derneğimizi kurduk. Bütün Yörüklerimize hayırlı olsun diyorum.
Bu derneğe katıldığım için çok mutluyum. <laughs> Oyunlar oynadık. <laughs> Şarkılarımız, türkülerimiz var. Güzel yani.
Bizim için mükemmel geçiyor. Yörüklerin toplandığı, yani eski geleneklerimizin yad edildiği Bir şölen.
Milas Yörük Obaları Kültür Derneği'nin üyesi ve yönetim kurulundayım. Bugün tabii özel bir gün. Çünkü Milas'ımıza yeni bir Yörük Derneği katıldı bugün. Tabii ki nihai amacımız Yörük kültürünü yaşatmak, yaşamak, yaşatmak ve gelecek nesillerimize bu kültürümüzü doğru bir şekilde aktarmak.
Tamam. Çamovası Yörük Şenliği etkinliğine katıldık. Bütün şenliklere de katılıyoruz ve mutluyuz. Hem şenlikte hem böyle festivallerde börek yapmakta mutluyuz. Bizi davet ettiler. Biz de burada hizmet vermek için geldik.
Bilmem yanlarına nasıl gideyim.
71'de Anadolu'yu yeniden fetheden Sultan Alparslan Oğuz'un Türk boyundan, yani Yörüktü. Yine Kurtuluş Savaşı'nda.
Evet, mesela bu Yörük Festivali'dir. Yörük Şöleni. Özgüyedir. Evet, olmazsa olmazı bunlar yani.